Kaktüs Akademisi'nden herkese merhaba. Bir bitkiyi tohumdan çimlendirip büyüdüğünü görmek inanılmaz bir duygudur. Bunu tüm bitki severler bilir. Bu videoyu da bitki bakmaya yeni başlayanlar ve tohumdan çimlendirme hakkında pek bilgisi olmayan dostlarımız için hazırladım. Siz de evinize tohum çimlendirmek istiyor ve zorlanıyorsanız ya da çimlendirmek için yeni fikirler arıyorsanız bu bilgilerin işinize yarayacağından eminim. İlk yöntem hemen hemen herkesin denediği nemli kağıt peçete yöntemidir. Tohumlarınızın çimlenmesi için nemli bir kağıt peçetenin içine koyup ardından kilitli poşete koyarak çimlenmesi için bir hafta kadar bekleyebilirsiniz. Çimlendirilecek tohuma göre bu süre uzayabilir veya azalabilir. İkinci yöntem ise herkesin yaptığı toprakta çimlendirme yöntemidir. Eğer bu yöntemi uygulayacaksanız bir gün öncesinde tohumları suda bekletirseniz çimlenme daha hızlı olacaktır. Üçüncü yöntem ise pamuk yöntemidir. Bu yöntemi muhakkak ilkokulda fasulye çimlendirmek için kullanmışsınızdır. Bunun için bir kap su ve tohum yeterlidir. Pamuğu nemli tutmanız pamuk içindeki tohumu hızlıca çimlendirecektir. Dördüncü yöntem ise sisleme ismiyle tabir edilen yöntemdir. Toprağın içine tohumu attıktan ve sulama yaptıktan sonra üzerine bir streç film çekerek ilgili tohum için sera ortamı sağlamış olursunuz. Böylece içerideki nem derecesi sabit kalır ve tohum daha çabuk çimlenir. Streç üzerine birkaç küçük delik açarak da hava almasına destek olmayı da unutmayın. Beşinci yöntem ise kabuk inceltme yöntemidir. Bu yöntemde tohumunuzun kabuğuna bir çentik atıp veya hafifçe zımparalayarak içine nem almasını sağlayabilirsiniz. Burada önemli olan embriyolara zarar vermeden dikkatli bir şekilde yapılmasıdır. Tohumlarınızı çimlendirmek için bu yöntemden herhangi birini seçip tohumunuz için uygulayabilirsiniz. Sormak istediğiniz soru veya aklınıza takılan bir konu varsa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Resimli sorularınız için de Kaktüs Akademisi Instagram hesabımı ziyaret edebilirsiniz.